Şu garip seni üzer mi? Sen bana Rabbimin emanetisin. Aşkım be, şu garip seni üzer mi? Sen bizim yuvanın da nimetisin, çiçeğisin, şu garip seni üzer mi? Sakın ha aklın bende kalmasın, aklına düşersem için yanmasın. Bir başkasına o göz bakmasın. Unutma ki şu garip seni üzer mi? Seni ağlatırsam gözlerim aksın, cehennemin azgın ateşi yaksın. Gözüm dünyaya ama baksın. Sevdiğim şu garip seni üzer mi? Sen benim namusum arımsın, vallahi billahi solda yanımsın. Damarımda dolaşan kanımsın. Daha ne, şu garip seni üzer mi? Sen de mutlu ol, yüzün gülsün, gönlün kuş olup hep süzülsün. Seni üzen her zaman üzülsün. Ben dahi şu garip seni üzer mi? Sen Ali Çoban'a itaat edersin. Unutma ki onun o kalbindesin. Gece ve gündüz beynindesin. Öyleyse şu garip seni üzer mi? Şu garip seni üzer mi?